Hepinize tekrardan uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni çıkmış altcoin'leri veya çıkmış ama henüz kendini kanıtlayamamış altcoin'leri sizlere nasıl bulabilirsiniz bunları gösteriyor olacağız. Birçoğunuz zaten bu siteyi biliyordur. Certik. Certik'te Google'a Certik yani Türkçe harflerle Certik yazabilir veya açıklama kısmından bu siteye erişebilirsiniz. Şimdi buraya girdiğimizde birkaç şey görüyoruz. İlk başta örneğin Trending Projects yani trendde olan projeleri görebiliyorsunuz. Burada örneğin Vita Uni projesine bir göz atalım isterseniz. Buraya baktığımızda market değerini görüyoruz. Token'in fiyatını görüyoruz. Hemen aşağı indiğimizde ne kadar hata var. Bu hatalar tabi zamanla çözülebilir, çözülmeyebilir. Bu tür şeylere göre projeyi incelemeye alıyoruz. Yine de ben trendde olan projelerden daha çok, hemen tekrar siteye geri dönelim. Trendde olan projelerden çok tamamlananlar, yani yeni tamamlananlar, audit raporu yani güvenlik raporu yeni tamamlananlar veya beklemede olanlar, örneğin reviewing yani bunlar şu an inceleme altında. Bunlara bakmayı daha iyi buluyorum. Örneğin buraya geldiğimizde Recently Complete kısmından bu projeyi bir bakalım. Yani henüz yeni tamamlanmış. Henüz hatta güven skoru bile tamamlanmamış. Bu tür projeleri inceleme altına alıyoruz. Örneğin bir tane majör hatası, bir tane orta derece hatası varmış. İki tane de bilgi alınamamış hatası varmış. İşte bu şekilde bu projeleri önce incelemeye alıyoruz. Daha sonra audit raporu çıktığında, daha doğrusu Certik raporu çıktığında ona göre projeyi alıyoruz veya almıyoruz. Yine burada örneğin inceleme altında olanlar var. Bunlar mesela bu proje %85'teymiş. Volatility Protocol. %85, %100 olduktan sonra rapor yayınlanıyor. Burada fiyatını görüyoruz. Burada hatta oy da verebilirsiniz güvenli veya güvenli değil diye. Bu şekilde eğer Certik bu proje örneğin dolandırıcıysa veya kodlarında bir backdoor oluşturmuşlarsa, yani istediği zaman istediği kadar ne yapabilir örneğin token basabilir. Sınırsız olmamasına rağmen backdoor'la tek bir kod satırıyla bunun önüne geçip kendisi dolandırıcı çıkabilir. Bu tür şeyleri Certik hemen paylaşıyor. Bu yüzden de aslında dolandırmak, Certik projesi olan projeler, Certik alan projeler büyük bir kısmı en azından kod bakımından dolandırıcı olmuyorlar. Tabii sonradan ne olacağı belli olmaz. Bunu da söylemiş olalım. Alt kısma baktığımızda burada ekosistemi görüyoruz. Burada Binance Smart Chain, Polygon, Ethereum ağında olan, yani bu ağda olan tokenları da bakabilirsiniz. Ya da kategori kısmından örneğin yeni trendde olan Metaverse veya Memes yani eğlence, meme coinler, gaming, oyun yani NFT, DeFi. Bunlardan örneğin Play to Earn şu aralar çok popüler. Buna basıp hemen ilk çıkanlara bir göz atabilirsiniz. Tabii ilk çıkanlar hayli popüler olacaktır. O yüzden böyle daha diplerden, hatta gerekirse 6. sayfaya, son sayfalara doğru gidip göz atmak daha bir bence iyi olacaktır. Çünkü ilk baştakiler dediğimiz gibi zaten popüler olmuş, yolunu bulmuş projeler.
Buradan rastgele hemen Forest Knight'a bir de Deep Space'e basıyorum. Örneğin Forest Knight'ın da henüz güven skoru tam olarak açıklanmamış. Ama yine de bir tane kritik, bir tane majör, bir tane minör, 4 tane de bilgi verilmemiş hatası varmış. Bu şekilde hatalar gün geçtikçe, düzenlendikçe burada da güncelleniyor. Yani projenin sahipleri, ekip hallettikçe sorunları buraya gönderiyor. Daha sonrasında bunlar da bu hataları güncelliyorlar. Örneğin kritik hataya üzerine bastığımızda normal şartlarda eğer rapor yayınlanmış olsaydı kritik hatanın ne olduğunu da bize söylüyorlardı. Buradan hemen diğerine de bir bakalım. Deep Space. Deep Space'te yine henüz Skynet Trust raporu skoru henüz mevcut değil. Bir mevcut olanlardan bir tanesini hatta bakalım isterseniz. Böyle hemen tekrar ana sayfaya döndük. Ana sayfadan örneğin Sandbox'ınkine bakalım. Popüler olan bir proje. Sandbox'a baktığımızda bir tane majör hatası varmış. Bir tane medium hatası varmış. Bir tane minör hatası varmış. Buradan View PDF diyoruz. View PDF dedikten sonra hemen yükleniyor. Yüklendikten sonra buradan Certik raporunu görebiliyorsunuz. Bunun özetine geçiyorlar. Daha sonra genel bir bakış yapıyorlar. Burada kaç tane kritik, kaç tane majör hata var, bunlardan bahsediyorlar. Hatta cüzdanda örneğin bir cüzdanda %90 üzerinde varsa bunu Certik güvenli değil olarak algılıyor. Çünkü projeyi yapan ekipte %90 varsa, yani tokenların %90'ı projeyi yapan ekipte ise bir anda satıp yok olmayacakları ne malum. Bu tür şeyleri de Certik aslında gösteriyor. Ama dediğim gibi bu bir güvenlik sitesi aslında Certik. Benim olayım daha çok zaten kendini kanıtlamış projelere bakmaktan ziyade buradan recently completed ya da currently onboarding kısmını bakmak. Çünkü buradan henüz gelişim aşamasında olan projeleri önceden görüp araştırıp satın alırım veya almam. Dediğim gibi videomuz buraya kadar da bu şekilde yeni çıkan tokenları inceleyebilirsiniz. Tabii önce buraya girdikten sonra illa buradan araştırmak zorunda da değilsiniz. Buradan bir fikir edinirsiniz, yani Certik'ten. Örneğin Seer Network'ün ne olduğunu önce buradan görürsünüz. Bir bakarsınız rapor yayınlandı mı? Yayınlanırsa güvenilir olup olmadığına bakarsınız. Auditine, raporlarına bakarsınız. PDF'ine bakarsınız. Hemen sonra CoinMarketCap'e girersiniz. Ne olup ne olmadığını, projenin neyin olup bittiğini, web sitesine girip projesini, bu tür şeyleri araştırdıktan sonra hoşunuza giderse, güvenilir olduğunu düşünürseniz belirli bir miktarlarda satın alabilirsiniz. Diyeceklerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.